Zonguldak ilimizin ve içinde yaşadığı vatandaşların sahibi ve seveni olmadığını bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Ve son on beş gündür AK Parti'nin özellikle il kongreleriyle milletin vicdanını, milletin nabzını tutmaya çalıştığı, bindirilmiş kıtalarla ve ulufe dağıttıkları insanlarla ve yirmi iki yıldır iktidarının nimetlerini istifade ettirdiği kesimlerle ve her seçimde değiştirdikleri milletvekilleri, değiştirdikleri belediye başkanlarıyla beraber bir kongre icra ediyorlar. Kapalı spor salonlarında yapıyorlar ve tüm çevre illerde bulunan tüm teşkilatları ve tüm güçlerini seferber ederek
Saadet Partisi Zonguldak İl Başkanı Burak Erol, partisinin il divan toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. on dokuz Ocak'ta kongre yapılacağını Saadet Partisi Genel Merkezi ve Genel Başkanı Mahmut Arıkan'ın kendisinden bir dönem daha Zonguldak İl Başkanlığı görevini üstlenmesini istediğini belirten Burak Erol, Zonguldak'ın tüm vatandaşlarının katılımıyla çok görkemli bir kongre yapmayı planlıyoruz. Bu kongre sadece parti mensupları için değil, tüm Zonguldak halkı için anlamlı bir buluşma olacak. Hep birlikte Saadet Partisi'nin Zonguldak'a dair projelerini konuşacak, Zonguldak'a dair bir geleceğe taşımak için büyük bir adım atacağız dedi.
bir kongre icra edeceğiz ve Genel Başkanımız Sayın Arıkan da kongremize katılacak. Yine kongremizi salonun tamamında Zonguldak'ın tüm vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin katılımıyla inşallah çok görkemli bir kongre icra etmeyi planlıyoruz. Cenab-ı Hak'tan arzu ediyoruz.